C H P Muğla Milletvekili Suat Özcan, Milas'taki basın mensuplarıyla buluştuğu toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti iktidarını iki bin yirmi üç hedefleri üzerinden eleştirdi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi üç hedefleri üzerine de bir şeyler söylemek gerektiğini düşünüyorum. Ee, seçimlerde işte bana oy verin, ülkeyi uçuracağım demişti. Ama e, maalesef e, herhalde çocuklar uçurtmalar bile uçuramıyor artık. Yani ekonomi o kadar sıkıntıda ki çocuklarımız dahi uçurtmalarını uçuramıyor. Ülkemizin bir yere uçtuğu gittiği de yok. iki bin yirmi üçte milli gelir toplamda iki trilyon dolara çıkarmayı milli geliri taahhüt etmişti. Ama bakıyoruz ki dokuz yüz yirmi beş milyar dolara iniverdiğini görüyoruz. Kişi başına düşen milli gelirin yirmi beş bin dolara yükseleceğini söylemişti. Şimdiki hedef on bin yedi yüz üç dolar. İ-, yıllık ihracatı beş yüz milyar dolara çıkaracaklarını söylemişlerdi. Şimdi bakıyoruz ki iki yüz kırk iki milyar dolara gerilediğini görüyoruz. İşsizliği ise yüzde beşe indireceklerini söz verdikleri işsizlik şu anda bile on bir virgül dört. Nasıl, e, iki bin yirmi üç hedeflerinden e, çark edildiğini de çok rahatlıkla görebiliyoruz.